Bekliyor iki saattir.
Arkadaşlar şimdi en sevilen yere geçiyoruz. Tamam mı? Herkesin beklediği haftanın tahminleri, haftanın maç tahminleri on dördüncü hafta.
Nereye geçiyoruz?
Öncelikle bir Süper Lig'deki puan durumu gelsin. Fenerbahçe lider, Galatasaray ikinci, Beşiktaş peşlerinden geliyor. Üçüncü fakat arada dokuz puan fark var. Dördüncü sırada Ada-,
Arada dokuz puan farkı belirtmeye gerek yoktu. Evet.
Adana Demirspor, beşinci sırada Trabzonspor var.
sekiz puan mı?
Aynı puandalar, puanda, puandaşlar. Şimdi on dördüncü haftanın
Liderin peşinde izliyorum ben.
sekiz mi dokuz?
maçları geldi arkadaşlar. Kim hazır hissediyor kendisini?
Evet. Ben de hemen ben notlarımı çıkaracağım. O arkadaşlarımız yorum yapabilirler.
On, sen notlarını çıkartırken Kadir Hocam çarpıldı.
Evet.
Bir saniye.
<laughs>
Kadir Hocam haftanın tahminlerini alayım. Pendik Spor Galatasaray iki, iki Aralık on dokuz sıfır sıfır. Buyurun.
Hocam bismillah. Bu maçı ben e, zorlanmadan alacağımızı düşünüyorum. Skor vermeye gerek var mı?
Keyfinize bağlı. Galatasaray alır diyeyim.
üç sıfır diyorum. sıfır üç Galatasaray alır diyebilirsiniz.
Tamam, sıfır üç. Samsun, Samsun Spor Adana Demirspor.
Adana Spor bu maçı alır ve ligde yükselmeye bakar.
Demirspor.
Aynen öyle. E, iki sıfır diyorum.
Adana dediniz.
sıfır iki diyorum.
iki sıfır. Kayseri Spor Trabzonspor.
Trabzon Kayseri. Ben Trabzon'dan yanayım. Trabzon alır diye düşünüyorum. Bunu da iki bir diyorum.
iki bir dediniz.
bir iki.
Kayseri.
bir iki tamam anladık. Ankara Gücü Beşiktaş. Denk takım iki tane.
Ee, evet.
Ya bak tövbe estağfurullah. Tahminin ortasında kesmek istemiyorum ama boş boş konuşma Kadir, özür dilerim, sözünü kes.
Oğlum Ankara Gücü kolay takım mı? Ankara Gücü Beşiktaş.
Beşiktaş son, son maçta artık sakat çıkacak bu maça. Hani böyle topallaya topallaya artık ne yapar bilmiyorum. Ankara yener diyorum iki bir.
iki bir Ankara Gücü. Fenerbahçe Sivasspor.
Ee, bu maçın da ben iki iki berabere biteceğini düşünüyorum.
iki iki beraberlik dediniz. Galatasaray açısından karlı bir hafta diyorsunuz.
Trabzon, Adana bunlar şeyde yükselecekler bu arada. Ligde sıralamaları yükselecekler.
Doğru, öyle oluyor. Yani Beşiktaş ve Fenerbahçe için kötü bir hafta geçecek ama diğer takımlar önlerine bile geçebilir hatta Beşiktaş'ın.
Beşiktaş Allah'a emanet.
Ka-
Çünkü fikstürleri zor onlar için. Galatasaray Galatasaray'ınki iyi fikstürleri.
Evet tabii.
Fener'in spor karşısında e,
Harun hocam. He, hocam bir şey mi diyordunuz?
Evet.
Kadir hocam.
yok hocam devam edebilirsin,
Tamam.
Tamamdır.
sorun değil.
Harun hocam. Pendik Spor Galatasaray.
Galatasaray dört sıfır alır.
sıfır dört. Samsun Spor Adana.
Hadi beş sıfır.
beş mi oldu?
Boğatekin hocama armağan olsun. beş sıfır olsun.
beşte <laughs>
Eyvallah.
Samsun Spor Adana Demirspor.
Hocam
Adana alır.
Tamamdır.
üç bir Adana.
üç bir Adana. Kayseri Trabzon.
Banko beraberlik. İki takım da beraberliği seven.
Banko beraber. Tamamdır. Ankara Gücü Beşiktaş.
Çok kıran kırana bir maç olacak. İkisi de birbiriyle aynı hedefleri taşıyan takımlar. Zor, zor bir maç olacak.
Olabilir.
Ankara
Program nasıl bitecek Allah biliyor ya.
Ankara Gücü'nü çok formda görüyorum. Geçen geçen hafta maçını izledim. Kimin olduğunu hatırlamıyorum. Özetini izledim tabii. Maçı izlemedim.
Tabii. <laughs> Evet.
Çok formda gücünü.
Her zaman gibi.
Yayına girerken lazım olur diye.
Sesleniyorum. Eğer defans falan yoksa çağırabilirsiniz bak.
<laughs> Doğru.
Sa- dokuz on arası gelir.
Aman hocam aman. Süper
Hocam siz halı saha
Beşiktaş
Lig maçında
defansa gelmiyorsunuz diyorsunuz söylemiyorum.
stoper mevkinde gelebilirim. Haberiniz olsun.
Tamam hocam.
dokuz on arası
Skor tahmini de alayım.
mesaj alındı.
gelebilirim.
dokuz on arası değil hocam. yedide maç.
Para vermem ama halı saha parası. Rıza Çalımbay ödeyecek.
<laughs> Tamam. Hocam skor tahmini de alayım.
Ankara Gücü alır.
Skor
iki bir.
iki bir. Aynı Kadir Hoca'ya ta- katılıyorsunuz. Fenerbahçe Sivasspor.
Beşiktaş. Hatta Beşiktaş kulüp bir oynadığı oyun oynasın. üç sıfır Ankara Gücü.
Ya abi tamam geç Fener maçını ya.
Tamam.
Sabahtan beri Beşiktaş'la alakalı yorum yapıyorsun ya.
üç üç sıfır opsiyonel dedim.
Ya gerçekler acıtır. Gerçekler acıtır.
Tamam. Fenerbahçe Sivasspor.
Banko beraberlik.
Banko beraberlik geldi buna da.
Fener'de
Yine Kadir Hoca'ya katıldınız. İkiniz de büyük maçlarda katılıyorsunuz. Mert Hocam sizdeyiz. Pendikspor Galatasaray.
Evet. E, ben öncelikle maçlara başlamadan önce e, son iki haftalık e, karnemi söylemek istiyorum. Arkadaşlar son iki haftada bütün maçları tutturmakla övünmek istiyorum. Bana söylüyorsunuz hocam tutturamıyorsun, şey yapamıyorsun falan.
Nereye bütün maçları tutturdun lan?
Ya bir dakika.
E, onda on, onda on yaptım.
Nereye onda on yaptın oğlum?
E,
Bak uğraşmam
Allah Allah.
onda on yaptım.
açarım şimdi bak.
Aç bak hepsini tutturdum.
Uğraşmam bak.
Hepsini tutturdum.
Tamam.
Video öncesinde baktım hepsini, hepsini tutturdum. Şimdi on dördüncü haftanın maç tahminlerine geçebiliriz.
Hepsini tutturdun. Bu beş beş on maçı tutturdun.
Evet, hepsini tutturdum. Evet, beşte beş hepsini tutturdum.
Hocam bir şey yapmak istiyorum. Ee, yaptığımız tüm tahminleri
Tahminlerime geçeyim ben. Tahminlerime
Bekle bekle Kadir Hocam bir
hafta sonu
geçeyim ben.
şey söyleyecek.
Instagram'da paylaşalım. Ha, yaptığımız tüm tahminleri hani kaydediyorsunuz ya, hani yazıyor musunuz bilmiyorum.
Evet. Yazıyorum da
Ben kendim
<laughs>
video kaydı var.
kill tutuyorum. Sen istersen kendin kill tut. Sen istersen kendin kill tut.
Yok yok. Ee, Instagram sayfamızda paylaşalım. Hangileri bildi, hangileri bilemedi. Skoru bilenler,
Tabii tabii
Olur olur.
galibiyeti olan.
paylaşırız tabii tabii. Paşam başka bir isteğin var mı?
Onları güzel olan story'de paylaşalım bence.
Başka bir isteğin var mı?
Hani burada seninle uğraşmayalım.
Tamam tamam tamam. Aynen aynen tamam tamam. Hadi geçelim.
on tane kazandım, on tane kaybetmedim demeyelim yani aslan parçası.
Tahminime geçeyim ben. Tamam tamam. Aynen. Tamam oğlum gel sus lan bir. Hadi başlayalım.
Çocuk gerizekalı ya.
Pen <laughs>
Kusura bakmayın da hani bir şey anlatıyorum.
Evet.
Tamam diyorsun.
Evet evet.
Anlatayım bitsin ondan sonra beklersin kardeşim. Tam bir gerizekalı ya.
Anladım.
Pendikspor Galatasaray.
<laughs> Bir, bir değişik. Değişik ya.
Pendikspor Galatasaray maçını Galatasaray kazanır.
Skor.
üç veya dört sıfır alır diyorum ben.
Tamam dört sıfır dedik.
beş oldu. beş sadece Beşiktaş büyüklük.
beş olmaz. <laughs> Samsunspor Adana Demirspor.
Samsun Adana Demir, e, Adana kaybetmez diyorum.
Adana kaybetmez. Kayseri Trabzon.
Beraberlik bir bir ya da sıfır sıfır.
bir bir. Ankara Gücü Beşiktaş
Ankara Gücü Beşiktaş maçını e, Beşiktaş kazanacak diye düşünüyorum. iki bir ya da bir sıfır. iki sıfır da olabilir. Yani bir iki farklı alır diye düşünüyorum.
bir iki dedik. Fenerbahçe Sivasspor
Fenerbahçe Sivasspor maçını Fenerbahçe kazanacak diye düşünüyorum. iki sıfır alır Fener.
iki sıfır Fenerbahçe alır. Güzel tahminler. Ben de diyorum ki Galatasaray Pendik maçını Galatasaray gol yiyecek bence.
Teşekkür ederim.
beş bir kazanacak. Samsunspor Adana Demirspor maçını Adana Demirspor çok farklı kazanacak. dört sıfır gibi skor ben bekliyorum. Kayserispor Trabzonspor. Trabzonspor buradan galibiyeti alacak bence. Sizlere katılmıyorum. Hepiniz beraberlik dediniz. Yok. Harun hocam Trabzon kazanır demiş benim gibi.
Biri kazandı dedi ya.
Ben de Trabzon, Trabzon kazanır.
Ben de Trabzon kazanır dedim. Ben de Trabzon
Yok hocam sen be...
Herkes ben beraberlik dedim.
He, sen, sen evet evet.
Ben Trabzon kazanır dedim.
Harun hocam beraberlik demiş. Kadir hocam Trabzon kazanır demiş. Ben de katılıyorum. Trabzon kazanır. bir sıfır kazanır. Ankara Gücü Beşiktaş. Beşiktaş bir farkla kazanır. Yani bu kaybetmenin acısıyla bence agresif oynayacaklar.
Eyvallah eyvallah.
Yine bir sıfır diyeyim. Fenerbahçe'de
Eyvallah diyor ya.
Ya olacak olacak.
Deli.
Fenerbahçe'de kazanır. Fenerbahçe'de o da bir sıfır kazanır bence. Çok gol olmaz. Benim tahminlerim bu kadar. Sizin diyeceğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Son bir şey diyeceğim.
Tabii buyurun.
Evet, ne geliyor acaba?
Maçları bir daha göster. Bir daha göster.
Gösterelim hemen tabii.
Galatasaray Pendik dedik, yener dedik. Fener Sivas, Ankaragücü Beşiktaş.
Evet.
Ben ne dedim? Ankaragücü yener dedim değil mi?
Sen Ankara Gücü Beşiktaş evet. Ankara Gücü ya iki bir dediniz ya da An- Beşiktaş Bod şey
Hocam tahmin ediyoruz üç sıfır dört sıfır yenereceksin değil mi?
iki bir dedin ya da dedin ki Avrupa maçı gibi oynarsa üç sıfır bile biter dedin.
Evet biter dedim. Doğru demişim. Helal olsun bana. Kendimle gurur duyuyorum.
Evet.
Ee, haftaya eğer dediğim şey çıkarsa bu yayını Ankara havasıyla açmanı istiyorum. Ankara gücü, Ankara havası. Ankara'nın bağlarını çal burada.
<laughs> Tamam hocam ben ne diyorum ne diyorum.